Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle motosiklet nasıl yapılır onu öğreteceğim. Hızlıca geçelim ve kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. İlk önce gerekli olan şöyle onun sesini kısayım. Şimdi ilk önce bir tane siyah beton koyuyoruz. Sonra arkadaşlar iki bloku blok bırakıp bırakıyoruz. Sonra şu ismi ne bunun? Parlayan eşya çerçevesini koyuyoruz yanlarına. Arkadaşlar çok kolay ve çok güzel bir villa. Yani motosiklet. Sonra beyaz betonu koyuyoruz içine. Tekerlek gibi olsun diye. Tam. Sonra arkadaşlar şu çerçeve falan sizin şeyinizi almasın diye, envanterinizi kaplamasın diye onları bırakın. Ve ne? Dur bir yanlış aldım arkadaşlar. Hem. Ve şu, ismi neymiş? Nether tuğlası lazım basamağa. Şuradan nether tuğlası basamağını koyuyoruz. Ama bu açık normalde değil mi? Ben de çok karıştırıyorum ya arkadaşlar. Nerede? Evet şu. Buraya bunun ismi neymiş? Kızıl tab tabloya koyuyoruz. Ve pürüzsüz taş basamağını da koyuyoruz. Tamam. Şu an iyi miyiz arkadaşlar? Şu an mükemmel miyiz? Sonra geliyoruz. Şunu şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar size dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi geldik oyunumuza. Bunun ismi solmuş olmuş kızıl blonla mı? Ben buna böyle diyeceğim. İsmi ne aslında? Dur bir. Soyulmuş kızıl sap da onu da koyuyoruz. Tamam. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar önüne gelin, şöyle açın. Böyle bir şey yapacaksınız. Sonra gelip arkasına da şu soyulmuş odunu bırakabilirsiniz.
Şöyle şu nether tuğla merdiveninden. Ama bu artık böyle kızıl değil. Kızıl olan değil. Tabii yanlış almışım arkadaşlar. Böyle. Böyle yaptıktan sonra bir tane bariyer lazım. Bakın bunu da gördüğünüz gibi yaptığım gibi bariyer lazım. Bariyeri bir blok öne koyuyoruz. Yukarı koyuyoruz. Böyle yaptık sonra aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Şu ortaya kırıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şuradan şöyle koyuyoruz. Duruyor ya. O işte. Tam şey tam bu. Ayna gibi. Sonra ortasına pürüz ve motosiklet bu kadar kolay. Ay şeyi unutmuşum. Arkasına şu şeyi koymayı. Çok özür dilerim. Şu koyabilsem. Heh. İki tane de böyle eğrelek koyuyoruz. Heh. Ve bitti. Bu kadar kolay. Motosiklet oldu. Diğer videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.